İngiltere'de yaşayan 22 yaşındaki Dorinda Vosloo, Luke Hammond'la evlendikten bir süre sonra hayatında en çok sevindiği haberi aldı. Bir çocukları olacaktı. Bunu uzun zamandır çok isteyen Dorinda, anne olacağı günün hayalini kurmaya başladı. Hamileliğin ilk haftalarında her şey yolunda görünüyordu. Sürekli gittikleri doktor muayenesinde bir sorun olmadığı söyleniyordu. Ama 12 haftalık taramalarında çift bebekleri için daha önce hiç duymadıkları bir durum olan gastroşizisten şüphelenildiğini öğrendi. Bu, karın duvarının tamamen oluşmadığı ve bebeğin bağırsaklarının dışarıda geliştiği ve doğduğunda da havaya açık olacağı anlamına geliyordu. Tarama sırasında doktorun sessizliğinden ciddi bir sorun olduğunu anladığını söyleyen anne Dorinda, o anları anlatırken gergin bir atmosfer vardı. Eşimle birbirimize baktık, aniden korku başladı dedi. Doktor odadan çıktı ve başka birini çağırdı. Bir şeylerin yanlış olduğunu anlayan anne gözyaşlarına boğuldu. Doktorlar kendi aralarında konuştuktan sonra endişe içindeki çifte bebeklerinin karnında bir anormallik gördüklerini açıkladı. Aileye hastalığın olası sonuçları ve yapılabilecekler anlatıldı. Detaylı bir inceleme için başka bir hastanede muayene planlandı. Birkaç gün sonra çift alanında uzman doktorların da katıldığı taramada kesin tanıyı aldı. Onları zor bir doğum ve sonrasında riskli bir süreç bekliyordu. Gebeliğin 37. haftasına gelindiğinde Dorinda'nın suyu boşaldı. İnşaat işlerinde çalışan kocası Luke onu apar topar hastaneye götürdü. Çiftin Noah adını vermeyi planladığı bebeğin durumuna önceden hazırlanan kalabalık bir ekip ameliyathanede onları bekliyordu. Doğum beklendiği gibi oldukça zor geçti. Küçük Noah'ın bağırsakları vücudunun dışındaydı. En ufak bir hatanın geri dönülemez sonuçları olacağını bilen doktorlar son derece dikkatli davranmaya çalışıyordu. Bebek dünyaya gelir gelmez annesini şaşkına çeviren bir şey yapmaya karar verdiler ve bu aslında bebeğin hayatını kurtaracak olan dahiyane bir yöntemdi. Doktorlar açıkta kalan organları korumak için bebeği bir plastik torbanın içine koydular. Bu şekilde ölümcül olabilecek herhangi bir enfeksiyon açısından risk azalacak ve ameliyata hazır olacaklardı. Ekiptekiler son derece soğukkanlı olsalar da anne Dorinda oğlunu bu şekilde gördüğünde gözyaşlarını tutamadı. Üstelik doğumdan sadece dakikalar sonra Noah'ın ameliyatı için tüm riskleri bildiğini ve kabul ettiğini anlatan bir izin metnine de imza atmak zorundalardı. O andan itibaren endişeli bekleyiş başladı. Doktorlar hemen bir başka ameliyathaneye geçerek Noah'ın açıkta bulunan organlarını yerine koymak için operasyon başlattı. Saatler süren ameliyattan sonra aileye iyi haber verildi. Noah iyiydi ve her şey yolunda gitmişti. 3 hafta hastanede kaldıktan sonra evlerine döndüklerinde anne Dorinda yaşadıklarını anlatmak için bir Instagram sayfası kurdu. Hastanede büyük bir özenle çalışan ve çocuklarının hayatını kurtaran tüm doktorlara minnettar olduğunu söyledi. Benzer durumda olan ailelerin güçlü olması ve asla umutlarını kaybetmemeleri gerektiğini anlattı.
Bugün 3 yaşında olan Noah, onu çok seven ailesiyle birlikte sağlıklı ve mutlu bir çocukluk yaşıyor. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.